Babam Arçelik fabrikasında çalışıyor. O zaman hâlâ çalışıyor, emekli değil. İşte yirmi iki bin almıyordur da bugünün ölçüleriyle söylüyorum. kırk beş bin alıyorsun ya da işte en iyi işçi maaşı ne kadarsa o kadar alıyor olsun. Onun parası işte o çalışıyor ama bir ay ve senelerce çalışıyor. Siz gidiyorsunuz akşam dın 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 yapıyorsunuz. İşte o gün yani benim başladığım zamanlarda çaldığım şeyler dım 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 yani. Onu çalıyorsunuz. Atıyorum bugünün ölçüsü yani yirmi iki bin asgari ücrete göre söylüyorum. yüz bin lira bir para götürüyorsunuz önüne koyuyorsunuz ve bekliyorum ki ben sabah kalksın. Yılbaşı gecesiydi çünkü ilk iş yaptım yani. Okula başladım, konservatuvara başladım. İlk işim yılbaşı. Çok yakın bir zaman. Sabah kalktım bekliyorum ki o parayı görsün. Hani biz biraz da haylaz öğrenci, lise çok böyle başarılı geçmemiş yani biraz problemli. E, hani o parayı görürse bu da adam olmaz diyorduk ama hani çalışıyor, eve para getiriyor falan. Hani onu görsün. Bu ne dedi? Baba dedim ben çalışmaya başladım ve para kazanıyorum yani. Tamam dedi, bu ne dedi yani. İşte dedim kazandım yani. Nasıl yani dedi. İşte çalışıyorum baba dedi. Hepimiz çalışıyoruz ama parayı nereden çaldın dedi. İlk şeyi bu. Yani hayal bir para çünkü. Onun, e, bulunduğu yerde hayal bir paradan bahsediyorsun ve şey fazla bir para. Dedi ki hepimiz çalışıyoruz. Hani sen nasıl bir iş yapıyorsun? Benim hayatımdaki çok hiç unutmadığım çok önemli anlardan bir tanesi. Ben tabii bütün kalbimle getirdim. Hani.